Tr724 YouTube kanalındasınız. Mehmet Efe Çaman'ın yazdığı Lavaboda biriken pislik ve devletin ana rotası sorunu başlıklı yazısını dinliyorsunuz. O kadar çok sorun var ki Türkiye'de birikmiş olan tıpkı tıkalı bir lavabonun içinde biriken pis su gibi giderek birikiyor. Gider borusunun kaldırabileceğinden çok fazla pislik birikmiş. Bir lavabo pompasıyla pompalayarak tıkanıklığı açmak gerekiyor. İrrasyonelleşme, radikalleşme, yabancı düşmanlığı, içe kapanma, yolsuzluk, gayri şeffaflık, insan ve azınlık hakları konusundaki kronik patoloji ve sistematik ihlaller, kutuplaşma ve mikro aidiyetlere bölünme, fiziksel ve cinsel şiddet fiillerinde anormal artış. Saymakla bitmiyor. Devletin ideolojisiz olamadığı tipik Orta Doğu ülkelerinden biri Türkiye. Her ideolojik devlette olduğu gibi sosyal mühendislik mağduru bir proje halk var. Devlet sürekli birilerinin devleti olmuş. Herkesin devleti olamamış. Devlet tenis topu gibi el değiştirse de bir türlü normalleşemiyor. 1999-2009 arasındaki 10 yıl Avrupa Birliği sürecinde önce üye adaylığı, ardından da tam üyelik müzakerelerinin başlamasıyla demokratikleşmeye ve makus tarihini yenme yolunda ilerlemeye başlamıştı Türkiye. Fakat bu süreç önce durakladı, sonrasında da özellikle Gezi 17 Aralık 15 Temmuz süreçlerinden sonra serbest düşüşe geçti. Böylece Türkiye on yıllarca geriye savruldu. Yukarıda saydığım tıkalı lavabo bu geriye savruluşun sonucudur. Devletler bir şilep gibidir. Gittikleri bir rota, bir hedef liman vardır. Bu rota ve hedef liman olmadan nasıl ki bir şilep işlevsizleşirse, devletler de bir ana rotaları ve ilerlemekte oldukları liman olmadan var olamaz. Bu rota ve liman vatandaşın devletle ilişkisini büyük oranda belirler. Devletler vatandaşlarının sadakatine gereksinim duyar. Türkiye Tanzimat'tan beri modernleşmeye çalışan bir ülkedir. Modernleşme Türk toplumunda Avrupalılaşma, Batılılaşma olarak algılandı ve uygulandı. Bunun nedeni gayet açık. Osmanlı İmparatorluğu'nun kendisini tanımladığı öteki Batı oldu. Batı'nın ilerlemesi nedeniyle Osmanlı geri konuma düşünce bu geri kalışı telafi etmek ve Batı'yı yeniden yakalamak ve onu geçmek için Batı'nın geçtiği evrelerden geçerek onun elde ettiği sonuca ulaşmaya çalıştı. Bu tutum Türkiye Cumhuriyeti tarafından Osmanlı'dan aynen miras alındı. Japonya ve Rusya gibi batılı olmayan toplumlarda Osmanlı-Türkiye deneyimine yakın bir modernleşme yaşadılar. Batı'nın dünyadaki bilimsel, teknolojik, askeri hakim konumu, kolonilerin Batı kontrolüne girmesiyle sonuçlandı ve bu ülkelerde de modernleşme süreci böylelikle Batı'nın hakimiyeti altında başladı.
Oysa Osmanlı Türkiye veya Rusya'da Batı tarafından kolonileşme süreci yaşanmadan modernleşme bu ülkelerin kendi yerel elitlerince yürütülen bir program oldu. Osmanlı İmparatorluğu da Rus Çarlığı da örneğin ordularını veya eğitim sistemlerini batılılaştırarak modernleşmeye çalıştılar. Japonya'da bu sistemi izledi. Türkiye böylece 250 yıllık batılılaşma ve modernleşme macerasına başlamış oldu. Devleti dönüştürmek devletin ana rotasıydı. Dönüşüm Avrupa toplumlarının örneğini izledi. Geleneğe karşı modernin savaşıdır bu. Geleneksel olandan kopup modern olana yelken açıldı. Eğitim, ordu, bürokrasi gibi kurumlar bu modernleşme sürecinde dönüştürüldü. Dönüşüm, özgünlüğü ve biricikliği korumanın tek yoluydu. Diğer alternatif sömürgeleşmek ve yutulmaktı. Oysa dönüşümün kendisi özgünlük ve kültürel biricikliğin altını oyuyordu. Bu durum Osmanlı-Türkiye modernleşmesinin çok sancılı geçmesine neden oldu. Oysa Rusya ve Japonya'da durum farklıydı. Rusların Batı'yı öteki olarak görmelerini gerektirecek din temelli bir kimlikleri yoktu. Ortodoks olmaları batılılaşmalarına belki bir frendi ama engel değildi. Japonlarsa Ruslardan bile daha pragmatiktiler. Eski kültürün ve geleneklere nostaljik bir bağlılık vardı ama Japonları bundan alıkoyan din temelli bir kimlik yoktu. Milli kimlikleri modernleştirmek daha kolaydır. Dini kimlikleri modernleştirmek kolay mı zor mu olacak, bu dinine göre değişir. İslam dini modernleşmenin kendi iç dinamikleriyle gerçekleştiği dönemlerde kendini dönüştürebilmiş ve mesela antik Yunan filozoflarının tartışmalarına kaldıkları yerden devam edebilecek bir senteze varmıştı. Oysa bundan yüzlerce asır sonra Batı modernleşmesi başlığında bu modernleşmenin geldiği yer olan Batılı Hristiyan toplumlar Osmanlı ve İslam dünyasında modernleşmenin ürünleriyle senteze girme konusunda çok sorunlu ve geciktirici bir reflekse neden oldular. Yine de 2. Mahmut'tan itibaren çok ciddi ve önemli reformlar engellenemedi. Fakat şöyle bir sorun doğdu. Toplumda modernleşme taraftarı olan reformistlerle dönüşüme karşı olan muhafazakarlar birbirlerine karşı keskin sınırlarla cephe aldı. Şimdi yukarıda bahsettiğim ideolojisiz olamayan devlet görüngüsü daha iyi anlaşılacak. Devleti ve toplumu dönüştürmek ve modernleştirmek isteyen elitler, devleti kontrolleri altında tutarken bu modernleşmenin süjesi olan halkın büyük bir bölümü bu modernleşmeyi reddetti.
Modernleşme geleneğin alanını daraltıyordu. Daha önce vurguladığım gibi Avrupa modernleşmesinin ana temeli geleneğe karşı oluşudur. Bu keyfi bir tercih değildi. Bir zorunluluktan doğmuştu. Mesela reformasyon olmadan modernleşme yapılamazdı. Çünkü seküler topluma giden yol Katolik Kilisesi'nin yetkilerinin azaltılmasından ve onun dünyeviliğinin mesela devlet yönetimine etkisinin bitirilmesinden geçiyordu. Osmanlı Türk toplumuna bu bağlamda yaklaştığımızda modernleşmeye karşı duran gelenekçilerin dindar olduğunu görüyoruz. Bu durumda azınlıkta olan bir grup politik elit modernleşme programlarını uygulamak için devleti modernleştirici bir enstrüman olarak kullandı. Böylelikle devlet toplum mühendisliğine yarayan bir enstrüman haline geldi. Bu devlet ideolojisiz olamazdı. İdeoloji, modernleşmenin gerçekleşmesi için kullanılacak her türlü meşruiyet dayanağıydı. Giderek bu modernleştirici devletin vatandaşı olan ve bu devletin modernleşme programının süjesi olan insanlar devletle aralarına mesafe koydu. Onlar da bu devleti ortadan kaldırmak ya da en azından onu dönüştürmek istedi. Osmanlı Türk toplumundaki ilericilik, gericilik kategorisi bu şekilde doğdu. İslam'ın Batı'yı kendisine eş görmemesi, anti-Batı akıma çok iyi ve kullanışlı bir ideolojik meşruiyet zemini oluşturdu. Bu meşruiyet zeminine sahip olmayan Rusya ve Japonya'da modernleşme bu nedenle Türkiye'dekinden daha başarılı oldu. Modernleşmenin dini kurumların altını oyuşu Rusya ve Japonya'da çok belirleyici önemde olmadı. Oysa din-devlet ilişkilerinin birbiri içine girmiş olduğu, hukuk, devlet yönetimi, ekonomi gibi alanlarda kendi pozisyonları olan İslam dini, Osmanlı Türk toplumunda bir dinden çok daha kapsayıcı, ideolojik bir öteki oluyordu. Mesela kadın erkek eşitliğini ele alalım. Modernleştirici politikalar Avrupa örneğinden hareketle bu modernleşme dönüşümünü Osmanlı, Rusya ve Japonya'da gerçekleştirmeye başladığında Rusya ve Japonya'da feodal kurumların direnciyle karşılaştı. Bu direnç Avrupa'daki dirence benziyordu. Oysa Osmanlı'da ve diğer Müslüman toplumlarda feodal dirençten çok daha güçlü olan dini direnç söz konusuydu. Bu durumda modernleşme Osmanlı toplumunda kimliksel kırılmalara ve antagonistik kutuplaşmalara neden oldu. Bu antagonizma, uzlaşma ihtimali güç olan çatışma veya anlaşmazlık Türkiye tarafından Osmanlı'dan miras alındı. Böylece batılılaşma geç dönem Osmanlı Devleti'nin ve modern Türkiye'nin ana rotası oldu. Bu modernleşmeye direnç de modern Osmanlı ve Türkiye devletlerinin iç ötekisi.
Bu dual yapı 15 Temmuz sonrasında yeni Türkiye ile ortadan kalkmış görünüyor. Batılılaşma ve modernleşmenin ajandasında olan ne varsa artık latent olarak Kemalist sol kesimlerce de terk edilmiş görülüyor. Mesela yasalar karşısında eşitlik, insan hakları, özgürlük, hukuk devleti gibi konseptler göreceleştiriliyor. Bunların Avrupa'da olan haliyle Türkiye'ye uyarlanabileceği düşüncesinden vazgeçilmiş görülüyor. İslamcılar zaten en başından beri Osmanlı'daki ilk modernleşme adımlarının peşi sıra batılılaşmaya karşı çıktılar. AKP ve Erdoğan rejiminin DNA'sı bu nedenle fazla değişmedi. Esas 1999-2009 dönemindeki en hızlı modernleşme sürecinde kendi tarihsel ana akım davranış kalıplarının dışına çıkmışlardı. Oysa mesela liberaller veya Kürt siyasi hareketi gibi akımlar batılılaşmayı zaten reddetmeyen bir gelenekten geliyorlardı. Bu dönemde Avrupa Birliği reformlarına Batı'ya verilen tavizler olarak bakmaya başlayan Kemalist ulusalcılar 15 Temmuz sonrasında patlak veren fiili rejime kolaylıkla ayak uydurdular. Çünkü Erdoğan ve AKP batılılaşma, AB üyeliği ve bunun normlarına ayak uydurma yolundaki dönüşüm karşıtı pozisyon almıştı. Böylelikle şu sonuç karşımıza çıkıyor. Türkiye toplumunda ilk kez batılılaşma, Avrupalılaşma, modernleşme konusunda çok geniş bir toplumsal taban ortaya çıkmış görünüyor. Batı'nın normları ve değerlerinin Türkiye'ye uygun olmadığı artık açıkça dillendiriliyor. 28 Şubat generalleri Avrupa Birliği sürecini Türk üniter devleti için tehlikeli görmüşlerdi. Bugünkü iktidar mümessilleri ve onlara açıktan veya latent olarak destek çıkan geniş taban Avrupa Birliği normlarına aynı mesafede duruyor. Son 250 yıldır kendi rotasını batı olarak saptamış bir devlet bugün batı rotasından çıkma konusunda karar vermiş görülüyor. Hangi rota konusunda anlaşamamış birçok kesim batı rotası olmasın konusunda anlaşmış durumda. Temel soru şudur: bu yönelim sapması kalıcı mı, geçici mi olacak? Önümüzdeki dönemde Türkiye'nin normalleşmesi sorusuyla bağlantılıdır bu soruya verilecek yanıt. Çünkü normalleşme denince bu ana rotası modernleşme olan, batılı normları ve değerleri benimseyen bir devletin yeniden tezahür etmesi anlaşılır. Anayasal liberal demokrasidir bu devletin ana zemini. Oysa bugün bu devlet yok. Geri gelip gelmeyeceği yeni yönelimin kalıcı olup olmamasına bağlıdır. Lavaboda biriken pislik ne olacak? Bu sorunun yanıtında gizli, diyor Mehmet Efe Çaman TR724'deki köşesinde.